Peki sanatçılar ya da siz nasıl para kazanıyorsunuz?
5 farklı modelimiz var. Birincisi, siz tamamen halka açık bir şekilde bir yayın gerçekleştirebilirsiniz ve size gönderilen hediyelerden para kazanırsınız. Zaten Musixen'in ilk para kazanma modeli de aynı. Yani elmas paketlerinden satın aldığınızda kullanıcı olarak bize de para kazandırmış oluyorsunuz. Daha sonrasında bunları sanatçılara gönderdiğinizde sanatçıya para kazandırmış oluyorsunuz. Veya sanatçı biletli etkinlik yapabilir gene bir elmas fiyatıyla. Eğer kendine güveniyorsa, yani kapalı devre, açık değil, kapalı devre bir etkinlik yapabilir. Bunları da aynı şekilde elmas fiyatıyla satabiliyor. Üçüncüsü, sanatçılar kullanıcılar için özel içerikler üretebiliyorlar. Yani siz eşinize, dostunuza bir sürpriz yapmak istiyorsunuz mesela kullanıcı olarak. Bizim sanatçılarımızın her birinin kendi fiyatı var. Onlara diyorsunuz ki işte Sezen Aksu'nun şu şarkısını bizim için okur musun, şuralarını değiştirerek gibi özel bir şekilde. Ondan talep ediyorsunuz. Şayet kabul ederse size o içeriği üretiyor, gönderiyor gene bizim aplikasyonumuz üzerinden ve parasını kazanabiliyor. Diğer iki model reklam ve kurumsal satışlar.
Musixen.